Değerli Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, çok kıymetli belediye
Lütfen yerlerimize oturalım. Gençlik Kolları Başkanlarımız, Sayın Belediye Meclis Üyemiz ve İl Genel Meclis Üyelerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, Ahd-i Vefa İftar programına hepiniz hoş geldiniz. Tabii bugün aramızda partimizin kurulduğu günden bugüne kadar her kademesinde görev almış tüm teşkilat mensuplarımız,
Sayın Bakanım.
Kıymetli dava arkadaşlarım, eskilerin bir sözü vardır. Serçeden korkan dara ekmez. Siyaset kurumu Türkiye'de bugüne kadar hep bu mantıkla hareket ediyordu. Gün oldu, devran döndü. Sizlerle birlikte AK Parti hükümetleri döneminde 20 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye tarihine damga vurduğumuz çok önemli süreçlerden geçtik. Türlü badireleri birlikte atlattık. AK Parti siyaset kurumuna, siyasetçiye itibarını geri veren bir siyasi harekettir. Bunu her şeyden önce seçmenin iradesine, milletin tercihlerine saygının bir gereği olarak yaptı. Yine bir deyim vardır, duymuşsunuzdur. Soğanın acısını yiyen bilmez, doğrayan bilir. Sivil siyaset üzerinde var olan her türlü baskıyla, tehditle mücadele ederek bugünlere geldik. Vesayet olduğu sürece hiçbir hükümet bağımsız hareket edemez ve ülkemizde de edemiyordu. Vesayet sistemini gündemimizden çıkaran Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti kadroları olmuştur. Türkiye medeni demokrasiler arasında yerini almak için çok bedel ödedi. Merhum Başbakan Menderes, Turgut Özal, Necmettin Erbakan'ın yaşadığı acı tecrübeleri bu toplum artık yaşamasın diye kendini öne atan bir lider var. Hafızayı beşer nisyan ile malüldür diye bir söz var. Yine bir atasözünden devam edelim. Ama bizler 17-25 Aralık operasyonunu, MİT tırları krizini, gezi olaylarını, AK Parti kapatma davasını ve 15 Temmuz'u unutmadık. Bunların üstünü örtmeye çalışan lobilerin varlığını da daima hatırlamalıyız. Değerli dostlarım, değerli hemşehrilerim, bakanlığımız öbür taraftan da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak devletimizin de şefkat eli. Binlerce yıllık devlet hafızasına sahip bir millet olarak hiçbir vatandaşımız maddi ve manevi imkanlardan yoksun kalmasın diye ülkemizin her köşesinde ve Osmaniye'mizde de 7 gün 24 saat esasıyla çalışıyoruz.
Çalışmak ve üretmek, ürettiğimizi paylaşmak, refahı toplumsal zemine yaymak zorundayız. Çünkü biz artık büyük bir aileyiz. Bakanlığımız birey, aile ve toplum refahını arttırmaya amaçlayan dezavantajlı kesimler öncelikli olmak üzere tüm toplumu kapsayacak şekilde tüm illerimizde ve ilçelerimizde sosyal hizmet ve sosyal yardım çalışmalarını yürütmektedir. Sadece sosyal yardımlar bağlamında Osmaniye'mize 2003-2022 yılları arasında yaklaşık 3 milyar lira, eski parayla 3 katrilyon lira sosyal yardım kaynağı aktarmışız. Sosyal yardımlarımız bazen süreklidir, bazen kısa sürelidir. Ama AK Parti hükümetleri az ya da çok her türlü ihtiyaçta vatandaşın yanında olmaya devam etmiştir. Bundan sonra da devam edecektir. Bakanlığımız hizmetleri, aile ve toplum hizmetleri, çocuk, kadın, engelli yaşlı, şehit yakınları, sosyal yardımlar şeklinde devam ediyor biliyorsunuz.